Hayal edin, gözünüze bir cihaz takıyorsunuz ve anında bambaşka bir dünyaya ışınlanıyorsunuz. İşte sanal gerçeklik tam olarak bu. Gerçek dünyadan tamamen kopup, bilgisayar tarafından yaratılmış, üç boyutlu bir ortamın içine girmenizi sağlayan büyüleyici bir teknoloji.
Felt the pressure of the outside.
Sanal gerçeklik sadece oyun oynamak için değil.
Come to me.
Eğitimde karmaşık konuları deneyimleyerek öğrenmek mümkün. Mimarlar tasarımlarında sanal turlarla müşterilerini etkiliyor.
The light.
Sağlık profesyonelleri ameliyatları simüle ederek pratik yapıyor.
Let me guide you.
Oyun severler içinse sınırları zorlayan, eşsiz deneyimler sunuyor. Teknoloji meraklıları bu alandaki yenilikleri heyecanla takip ediyor. Sanal gerçeklik, iş yapış şekillerimizi, öğrenme biçimlerimizi ve eğlence anlayışımızı kökten değiştiriyor. Bu teknoloji, potansiyeli sınırsız bir evrenin kapılarını aralıyor. Gelecek sanal gerçeklikle şekilleniyor. Siz de bu heyecan verici yolculuğa katılmaya hazır mısınız?
Felt the pressure of the outside.
Sanal gerçekliğin dünyasını keşfedin.
Let me.